Çankırı Karatekin Üniversitesi İlk ve Acil Yardım öğrencileri olarak 112'nin bilinçsiz kullanımı ile ilgili hazırlamış olduğumuz videoyu sizlerle paylaşmak istedik. İyi seyirler.
Alo, 112 mi? Benim aracım yolda kaldı. Bana çekici gönderebilir misin? Çok acil lazım. Ne demek çekici gönderemem kardeşim? Gönderin bir tane bana. Şu an çok lazım diyorum. Acil acil.
Alo, benim telefonum bozuldu da sadece bu numarayı arayabiliyorum.
Merhaba. Vaka sırasında gittiğinizde karşılaştığınız en asılsız vaka hangisiydi? Bir anlatabilir misiniz?
Asılsız bir vaka olarak bilinç komuta merkezimize, çağrı merkezi çıkış verdi. Trafik kazası olarak çıkış verdi. Olay yerine gittik, caddeyi taradık. 2-3 kez gittik geldik. Ama oradaki bilinçsiz gençler ambulansı görmek için, sırf işte bizi karşıdan izlemek için sebepsiz yere aramışlar. Böyle bir asılsız bir çağrı.
Teşekkür ederim.
Kanlar içinde yatıyor, yetişin, kızım ölüyor, kızım, kızım, kızım. Ekip yönlendirdim hemen. Ekip olay yerine gittiği zaman arkadaşlarım bana verdiği bilgi maalesef asılsızdı. Kadının kızım kızım ölüyor, kızım kanlar içinde yerde yatıyor, yetişin dediği kızı maalesef kedi.
Mesela çok basit meseleler, hani ilaç kullanacak hastamız, bir hasta ilaç kullanacak. Bunun için 112 arayıp ambulans çağırıyor veyahut da işte bir serçe parmağını, ayak serçe parmağını sehpanın kenarına vurmuştur, bu canını yakıyor diye ambulans çağıranlar oluyor. Veyahut da işte psikiyatri hastaları oluyor, gerçekten konversiyon, hiçbir rahatsızlığı olmamasına rağmen kendini yalnız hissediyor diye bizi çağıranlar oluyor. Geceleri işte çok canım sıkıldı, gelin şöyle karşılıklı oturalım diyenler oluyor. Şimdi biz bu hastalara da hizmet veriyoruz. Fakat bunlara giderken biz bir zaman kaybı yaşıyoruz.
Dilan abla! Dilan abla! 112! 112! 112! Alo. Hayır. Dilan abla! Dilan abla! Dilan abla! Dilan abla!
112 gereksiz meşgul etme.
Yardım bekleyen insanları bekletme.
Ambulans gecikmesin, yaşama yol ver.